Osmaniye'de çiçek açan ayçiçeği tarlaları eşsiz bir manzara oluşturuyor ve bu manzarayı ölümsüzleştirmek isteyenler de o tarlaların yolunu tutuyor.
Sarı gelin ya da güne bakan olarak biliniyor. Sapsarı açan çiçeğiyle seyrine doyulmaz bir manzara oluşturuyor. Görüntüler Osmaniye'deki ayçiçeği tarlalarından. Kadirli ilçesinde tarlalara ekilen ayçiçekleri çiçek açtı. Manzarayı ölümsüzleştirmek isteyenler bu tarlaların yolunu tutuyor.
Çukurova'nın en verimli ve en güzel döneminde doğa severler olarak bu anı ölümsüzleştirmek istedik. Hem sarıları hem çiçekleri ve hem mis gibi kokular içerisinde bu anda ölümsüz anlar yaşamak için bolca yaptığımız ve bugün de olduğu gibi harika bir yürüyüş.
Sarı renge bürünen tarlalar doğal bir fotoğraf stüdyosuna dönüştü.
Bölgemizde ayçiçekleri açınca her yer sarıya boyandı. Biz de bu doğal güzellikleri görmek için buraya gelip fotoğraflar çekildik, güzel anlar yakaladık. Güzel bir vakit geçirdik.
Doğa severler 20 gün boyunca sürecek bu şölende ayçiçeği tarlalarını ziyaret edip bu manzaranın keyfini çıkarabilir.